Her yaştan müzikseverin olduğu konser alanı, saatler öncesinde hınca hınç doldu. Küçük büyük herkesin sevgisini kazanan, yaşayan efsane Cengiz Kurtoğlu, Liselim, Duvardaki Resim, Gelin Olmuş Gidiyorsun gibi vazgeçilmez klasikleriyle sevenlerini geçmişe götürdü. Müzikseverler bazı şarkılarda duygu dolu anlar yaşarken, bazı şarkılarda ise doyasıya dans etti. Allah sizi başımızdan eksik etmesin, Cengiz Kurtoğlu, sevenlerine, tüm güzellikleri sizlerin sayesinde tattık. Bizleri alkışladınız, gönül verdiniz, aşk verdiniz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin, sözleriyle teşekkür etti. Ünlü sanatçıya hep bir ağızdan eşlik eden binlerce kişi, unutulmaz bir gece yaşadı. Müzikseverlere ve ekibine ara ara takılan Cengiz Kurtoğlu, esprili ve samimi tavrıyla dinleyicileri bol bol güldürdü. T A V E R N A Y I dinleyicilerin ayağına getirdi. Birbirinden değerli sanatçıları tek sahnede buluşturan Paraf Kuruçeşme Açık Hava, ikinci yarıda Ümit Besen'i müzikseverlerle buluşturdu. Duayen sanatçının sahneye çıkmasıyla nostalji şöleni ikiye katlandı. Dillerden düşmeyen romantik parçalarını seslendiren Ümit Besen, sevenlerini müzikal bir yolculuğa çıkartarak, eski taverna gecelerine götürdü. Sizlerle G E N Ç L E Ş I Y O R U M, hayranlarına, sizlerle gençleşiyorum, iltifatında bulunan usta isim, tahta masadan, ıslak mendile, I Love You'dan, çakıl taşlarına kadar uzanan repertuarıyla tüm hayranlarını mest etti. Farklı müzik türlerinden de birçok şarkıyı seslendiren Ümit Besen, Paraf Kuruçeşme Açık Hava sahnesinde sevenlerinin yoğun ilgisiyle muhteşem bir konsere daha imza attı.